Sağlıklı bir vücudun vitrini cildimizdir. Bu nedenle iyi yaş alan, genç görünen bir cilt istiyorsak, yaşlanmaya sebep olan dış etkenleri ortadan kaldırmak, yaşam şeklini ve alışkanlıkları düzenlemek de çok önemli. İşte bu amaca yönelik hazırladığım Harika Görün ve Hisset serimize bugün yapmamız gereken beşinci adımla devam ediyoruz. beşinci adımımız bol sebze ve meyve tüketmek. Meyve ve sebzeler bol miktarda vitamin ve antioksidan içerirler. Vitaminler organik bileşenlerdir. Yani yapılarında karbon içerirler. Karbon atomu bulunmayanlara da inorganik bileşikler diyoruz. Vitaminler vücudumuzun işleyebilmesi için az miktarlarda almamız gereken organik bileşimlerdir. Vücudun yapılandırıcıları, savunucuları, bakım işçileridirler. Vücudun kas ve kemik inşa etmesini, besinleri kullanmasını, enerjiyi tutmasını ve kullanmasını, yaraları iyileştirmesini sağlarlar. Yeterince meyve ve sebze tükettiğimizde gerekli antioksidanları da almış olacağız. Çünkü meyve ve sebzeye rengini veren pigmentler antioksidanlardır. İşlenmiş gıdalar videomda anlattığım gibi serbest radikaller yaşlanmamıza neden olan besinlerdi. İşte antioksidanlar serbest radikallerle savaşırlar. Meyve ve sebzelerdeki antioksidanlar uzun bir süre cildimizin iyi çalışmasını sağlayarak cilt hücrelerine zarar veren serbest radikallere karşı mücadelede cildi güçlendirirler. Ve böylece sebze ve meyvelerdeki antioksidanlar cildinizin daha genç, ince, hidrate, sağlıklı ve esnek görünmesini sağlarlar. Evet, harika görünmek ve hissetmekle ilgili beş adımdan oluşan serimizi burada bitiriyoruz. Bu adımlar bizi strese sokmadan uygulayabileceğimiz adımlar. Bu adımları baz alarak kendinize bir beslenme sistemi geliştirin. Günlük almanız gereken besinleri alabildiğiniz düzenli bir sistem olsun bu. Boş kalorili değil, gerçek yiyecekler tüketin. Sırasıyla protein, yağ ve sonrasında karbonhidratın geldiği bir yeme sistemi kurun. Tabii kurduğunuz bu beslenme sistemi sizi stres yapmamalı. Uzun süre uygulayabileceğiniz, alışkanlık yapabileceğiniz bir sistem olmalı. Bunun yanı sıra iyi stres yönetimi, iyi uyku, egzersiz ve sağlıklı yaşamanın iyi bir cilt demek olduğunu unutmayın. Evet, bugün de harika görünmek ve hissetmek için gerekli olan beşinci adım meyve ve sebze tüketiminden bahsettim. Umarım faydalı gelmiştir, faydalı bilgiler verebilmişimdir. Siz de videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.